Kaydırayım mı, dursun mu? Tamam mı böyle?
Hocam nasılsınız? Harika. Eyvallah, razı olsun. En büyük sürpriz burada Necip Bey.
Evet.
Necip Bey. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
Vallahi şok oldum. Çok sevindim. Hocamıza da teşekkür ediyorum. Hocamız mı düşündü bilmiyorum ama herhalde siz düşündünüz.
Böyle kader sürprizlere her zaman açık olmak gerek.
Vallahi harika.
Hayatın ne getireceği belli değil.
Harika oldu. İyi ki geldin. İnşallah güzel de bir program olacak.
Çok güzel gerçekten.
Evet. <clears throat> Oğuzhan Kahraman da burada. Kardeşim hoş geldin. Vallahi öyle sevindim ki çocuklar gibi mutluyum. <laughs>
Tez sevmenin sonu mezar olur.